Gerçek Hayat Dergi sunar. Ergün Yıldırım'ın kaleminden İstanbul ve Medine'nin muhabbetinden doğan bir kütüphane. Kütüphaneler de canlı varlıklar. Doğarlar, büyürler, ölürler. Etrafına bereket saçarlar. İnsanlar yetiştirirler. Okuyanlara kucak açarlar. Çevrelerini aydınlatırlar. Aydınlara ve ilim ehline ilmin ocağı olurlar. Bilgiyle, ilimle ve kitapla hayat bulurlar. Toplumlara ve insanlara da kitaplarıyla hayat verirler. Bir şahsiyetleri ve bir hikayeleri var. Başından geçenleri, yaşadıkları, sahipleri, sahiplenenleri ve ona gözü gibi bakanlar. Medine-i Münevver'de kurulan Arif Hikmet Bey Kütüphanesi de öyle. Medine'nin münevverliğine katılmış. Peygambere kitaplarıyla komşuluk etmiş. Arif Hikmet Bey, Abdülmecit dönemi bir İstanbul entelektüeli. Ulemadan yetişir. İstanbul'dan aldığı eğitimle Kudüs, Mısır, Medine kadılıkları görevlerinde bulunur. Kazaskerlik yapar. Abdülmecid'in Şeyhülislam'ı olur. Bir kitap muhibbidir. 12.000 ciltten fazla eser toplar. Şeriftir. Her zaman Medine'ye gitmek arzusuyla yanıp tutuşur. Padişah'tan izin ister ancak sultan ümmetin ona ihtiyacı olduğunu söyleyerek buna müsaade etmez. Peygamber mescidine yakın yerde bulunan bir arsaya çok büyük paralar vererek satın alır. Arsa Hazreti Hasan soyundan gelenlere aittir ve o da bu soydan gelmektedir. Burada bir vakıf bina inşa eder ve kitapları orada toplar. Kütüphanesini büyük dedesinin arsasına yaptırır. Hanımına ölünce kitaplarını sandıklara koyarak yaptırdığı kütüphaneye götürmesini vasiyet eder. Hakikaten rahmete göçünce hanımı vasiyetini yerine getirir. Sonunda 5000 yazma ve 4000 matbu eserle Medine'de kütüphane faaliyete geçer. Bu kitaplar içinde 500 ve hatta 1000 yıllık olanlar var. Kütüphaneye sahip çıkan büyük şahsiyetler var. Bunlardan birisi Harput Eğinli Hacı Hafız Hasan'dır. O da İstanbul'dayken peygambere komşu olma aşkıyla Medine'ye gelen bir sevdalı, kıraat alimidir. İmamlık görevlerinde bulunmuş İstanbul'un büyük camilerinde. Fatih Camii ikinci imamlığını da yapmıştır. Mehmet Akif'le dost olmuştur. Akif, 1915-1916 yıllarında Medine'ye gittiği zaman onunla kalmıştır. Onun Kur'an'ı samimi ve şevkle okuyuşundan övgüyle bahseder. Medine-i Münevvere Kütüphanesi savaşlardan geçer. Ümmeti Peygamber'in mescidi işgal tehdidiyle yüz yüzedir. Büyük komutan Fahrettin Paşa bütün varlığıyla Peygamber'in mescidini korumaya vermiştir kendisini. Medine halkını başka şehirlere gönderir. Eğinli Hafız Hasan da kütüphaneden endişe duyar. Fahrettin Paşa'ya gider. Buraya bedeviler gelirse yakarlar bunları, kitaplara da bir çare bulalım der. Kitaplar sandıklara doldurulur, Hicaz demir yollarıyla Şam'a gönderilir.
Bir süre burada kalır. Daha sonra yeniden Medine'ye dönerler. Eğinli Hasan Efendi de Adana'ya gitmiştir. Bir süre orada hocalık yapar, öğrenciler yetiştirir. Kitapları Peygamber ocağına dönünce o da avdet eder. Kütüphanesine sahip çıkar. Onun yöneticisi olmasının ötesinde oraya göz kulak olan ve orayı varlığıyla koruyan bir Allah adamıdır. Nitekim kütüphaneye bir şey olur diye kilidiyle yatar, kilidiyle kalkar. Hafızı kütüptür ve kütüphaneye ruhuyla sahip çıkar. 1907-1935 yılları boyunca resmi görevlidir. 1958 yılına kadar 23 yıl boyunca hiçbir ücret almadan kütüphaneye bakar. Hafızdır, kurradır ve çok güzel Kur'an okumaktadır. 110 yıl yaşar Eğinli Hafız Hasan. Yardımsever, sözünde duran, hayata batmadan onunla muhabbet kuran ve 15 hatunla evlenendir. Geriye iki çocuk bırakmıştır. Vefat edince bu defa oğluna vasiyet eder kütüphaneyi. Daha sonra oğlu Mahmut Bey ve Ali Ulvi Kurucu burada göreve gelirler. Bir kütüphane hikayesinde nelerle karşılaşıyoruz? İstanbul ve Medine'nin muhabbeti çarpıyor insanı. İstanbul uleması ve hafızlarıyla, iman ve samimiyetiyle Medine'ye göz kulak oluyor. Peygambere komşu olmak için yanıp tutuşan insanlar Anadolu'dan Medine'ye hicret ediyorlar. Medine'yi savunmayı İstanbul'la bir görüyorlar. Kitap için varlıklarını, mallarını, zamanlarını ve ruhlarını ortaya koyuyorlar. Bir kütüphane etrafında İstanbul ve Medine aynı muhabbette pişiyor. Medine'nin münevverliğine Peygamber Efendimiz'e komşuluk yapan bir kütüphane eşlik ediyor. Ona eşlik eden, ona can veren ve onunla hayat bulan Arif Hikmet Bey, Eğinli Hacı Hafız Efendi, Ali Ulvi Kurucu. Kütüphanelerimize yeniden şahsiyet kazandıralım. Şahsiyetli insanlar ve ehli aşık ilim insanlarıyla onlara ruh verelim. İrfan ve ilim ehli kütüphaneler etrafında yeniden kanatlansın milletimizin semalarında. Kütüphanenin öyküsü Ali Ulvi Kurucu'nun hatıralarından alınmıştır. Gerçek Hayat Dergi sundu.